Şehit Teğmen Bekircan Kerek Denizli'de, Şehit Uzman Çavuş Furkan Gök Kahramanmaraş'ta, Şehit Uzman Çavuş Kubilay Çonsa Samsun'da toprağa verildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şehit Furkan Gök'ün babasıyla görüntülü görüşerek başsağlığı diledi.
Teğmen Bekircan Kerek'le uzman çavuşlar Furkan Gök ve Kubilay Çon, Pençe-Kilit Harekatı'ndan üç şehit haberi geldi. Kara haberi Milli Savunma Bakanlığı açıkladı. Kuzey Irak'ta devam eden Pençe-Kilit Harekatı'nda teröristlerle güvenlik güçleri arasında çıkan çatışmalarda üç asker şehit düştü. Şehit Teğmen Bekircan Kerek yirmi sekiz yaşındaydı. İzmir'de yaşayan eşi Gamze Kerek'e ve Denizli'deki baba ocağına ateş düştü. Şehidin naaşı helallik için son kez baba evine getirildi.
Ya Rab, onun yaptığı bu işin, amellerin en yücesine.
Şehidin bir yıl önce evlendiği eşi Gamze Kerek ve ailesi güçlükle ayakta durdu. Yakınları tabuta sarılıp gözyaşı döktü. Uzman çavuş Furkan Gök'ün ailesine acı haberi askeri yetkililer verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da şehit babasıyla telefonda görüntülü konuşup taziyelerini iletti.
Öncelikle cennete uğurladığımız evladınız bizim gurur abidemiz. Tüm aileye sabırlar niyaz ediyoruz. Rabbim yar yardımcımız olsun inşallah. Siz sevgililer sevgilisi Peygamberimize evladımızı komşu olarak uğurladınız. Kanları yerde kalmadı, kalmıyor. Şu an itibariyle biliyorsunuz elli iki tane teröristi öldürdüm.
Çok memnun oldum bu haber verdiğim için Cumhurbaşkanı.
Şehit uzman çavuş Furkan Gök yirmi üç yaşındaydı. Bekardı. on iki Şubat ilçesinde düzenlenen cenaze törenine Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi katıldı.
Allahu Ekber.
Şehit uzman çavuş Furkan Gök, iki bin kişinin katıldığı törenle son yolculuğa uğurlandı. Ve yirmi dört yaşındaki Samsunlu şehit uzman çavuş Kubilay Çon. yirmi dört yaşındaki şehit bekardı, dört kardeşin en büyüğüydü. Havza ilçesinde düzenlenen törende şehidin anne ve babası tabutun başı şehidin anne ve babası tabutun başından ayrılmadı.
Suriye'den Fırat Kalkanı Operasyon Bölgesi'nden de şehit haberi geldi maalesef. Hain teröristlerin düzenlediği roketli saldırıda Özel Harekat Polisi Aytaç Altınörs şehit düştü. Şehit Özel Harekat Polisi Malatya'da son yolculuğuna uğurlandı. Törene İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da katıldı.
Hainler roketle saldırdı, bir özel harekat polisi şehit oldu. Fırat Kalkanı harekat bölgesindeki kontrol noktasına P K K Y P G'li teröristler roketle hedef aldı. Özel harekat polisi Aytaç Altınörs şehit oldu. Bir polis de yaralandı. Şehit özel harekatçının naaşı Kilis'e getirildi. Kilis'te düzenlenen resmi törenin ardından şehit baba ocağı Malatya'ya uğurlandı. Silah arkadaşları tabuta omuz verdi. Şehit polis özel harekatçı otuz dört yaşındaydı. Bekardı. beş yıldır emniyet teşkilatındaydı.
Biz ondan razıyız. Allah da ondan razı olacaktır.
Şehidin Malatya'daki cenaze törenine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş da katıldı.
Allahu Ekber.
Al bayrakla kaplı tabuta sarılan yakınları perişandı. Cenaze boyunca gözyaşı dinmedi. Şehit Özel Harekat Polisi, İl Müftüsü'nün kıldırdığı cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.